Bu su ne ya? Ha, orada yok. Evet arkadaşlar, bugünkü yolculuğumuz Adana. Adana'ya gideceğiz. Petrolden yakıt alacağım, fullleyeceğim motoru. Kilometreyi çekeceğiz, kilometrem çalışıyor. Kaç kilometre gezdiysek tekrar benzin alacağım. Ne kadar yaktığımıza bakacağız. Kaç kilometreye ne kadar yaktı. 250'lik CG. Osmaniye'nin yolları var ya. Vallahi bitiriyor bizi ya. Ne oldu ya? Ortalık karıştı. Şuradan bir sıyrılak hele. Ya Allah ya Bismillah. İnşallah polislerden yana bir sıkıntı yaşamayız. Adana'ya doğru gideceğiz. Sevgi Adası'na doğru. Bu da benim motorum, biliyorsunuz yeni aldım. Onu da en kısa sürede modifiye edeceğiz inşallah. Biraz kendimi toplamam lazım açıkçası. O yüzden biraz uzadı bu işler. 3'e atar vites kolunu sökerim. Beni deli etme. Allah, motor komple işgal. İnşallah polislerle bir sıkıntı yaşamayız. Dayım dikkatlice bakıyor motora. Hani yok mu ya şu R25'lerle MT25'lerle niye denk gelmiyoruz? İtele bam. Bas bas. Hadi lan. Hadi lan. Basmıyor ha, daha çeyrek bas. Bebek gibi değil mi? Arkadaşlar normalde CG'de fullleyince şuralardan atıyor. Bu motorda ben hiç yaşamadım. Diğer motorlarda yaşamıştım. Sürekli atıyor buraya. Herhalde beyazda daha kötü oluyor. Ama bunda atmadı. Doldur dayı. Dayı fulle işte.
Şöyle biraz damlatayım mı?
Yo yo. <laughs> Damla da abi, canı sağ olsun. Sıkıntı yok, sileriz.
Hiç kıyamıyorum lan.
<laughs> Oo yarasın. Tamam işte o çizgiye geldim, bırak. Ben tekrar gezdikten sonra fullleyeceğim, ne kadar yaktığına bakacağım. Eline sağlık. Kapatırım ben. Hı. Şu an kilometremiz 1517. Abi kirli hali ya, bana göre kirli, yıkamadım.
Arkadaşlar Ares'i de fullledik. CG'mizi de fullledik. Bakalım git gel gezeceğiz. Aynı yerlere gideceğiz. Beraber dolanacağız. Sizce CG mi az yakacak? NS200 mü? Bakalım ikisini de fullledik. Haydi çıkalım yolumuza. Gidiyoruz ya Allah ya Bismillah diyelim. Bu arada güneş tam tepede. Çok göz alıyor. 40 derece var galiba. Yanıyor. Yanıyoruz, yanıyoruz. Yanıyoruz, sıcak sıcak. Öf, ne rüzgar var ya. Felaket rüzgar var. Birazdan otobana gireceğiz arkadaşlar. Sağa dön sağa. Sağ. Arkadaşlar çevirme var diye sağa saptık ama buraları bilmiyoruz. Buradan dolanıp illaki bir yol vardır ya. Çevirme vardı daha ya. Motor da eşkal. Buradakiler karışır mı motora? Tamamdır. Teşekkür ederim. Uğurlar olsun. Bu aralar çok çok sıkı tutuyorlar. Mecbur sağa saptık. Trafik de vardır orada büyük ihtimalle. Durum belli. Motor eşkal. Herkesin bağlarlar. Tatarlı'ya gitmiyor mu bura?
Bilmiyorum ki. Navigasyona bir yazsana.
Burası herhalde.
Bence dediği yer burası aynen.
Vallahi böyle bir yollara gireceğiz bakalım. Şu düştüğümüz hallere bakın ya. Rahat rahat gezemiyoruz. Yani bu modifiye neden suç? Ya tamam egzoz açık olur yaz, sıkıntı yok. Hani ne bileyim modifiyeye de karışıyorlar yani. Niye jant takmışsın? Yok niye şunu yapmışsın? Soldan mıydı lan acaba?
Dayı biz buradan E5'e çıkabilir miyiz?
Abi direkt yolu takip et, E5'e çıkarsın.
Tamam teşekkürler Allah.
Direkt hiçbir yere sapma, böyle gideceksin E5'e.
Tamam teşekkürler dayıcım.
Kolay gelsin dayı. Jandarmalar atlatmış olacağız. Anlamıyorum ya. Benim motorum kendim alım. Yani buna jant takmışım, düşürmüşüm falan hani. Bak bunu böyle de gidiyor, öyle de gidiyor. Yani modifiyeye neden karışıyorsun ki sen? Vallahi bulduk. Motorun topraklı yoldan gittik ya. Anası ağladı biraz. <laughs> Kayıtta değil mi?
Kayıtta.
Ceyhan Kavşağı'nın oradayız.
Arkadaşlar topraklı yola girmiştik ya. Bak motorun haline bak. Çok kirlendi. Mecbur böyle de olmaz. Bir su tutacağız, ondan sonra yola devam edeceğiz inşallah. Otobana çıkacağız. Orada daha rahat gider. Polisler sıkıntı olmaz inşallah. Arkadaşlar bu yukarıdan yıkamalı mı ne? Bak hele be, yağmur yağıyor sanki. Vallahi ben de ıslandım bak hele. Ben de yıkandım yemin ediyorum. Bak hele şuraya tut hele. Oradan hortumdan kaçırıyor. Şunun tatlılığına bakar mısın? Yağmur efekti de var. <laughs> Bu ne kadar uzunmuş ya. Bizim orada 10 lira atıyorsun, 10 saniye sonra bitiyor. Motora tutak da soğusun iyice. Bak bak. Vallahi ben de yıkandım vallahi. Hava kararıyor, bir an önce gidelim.
Gidelim.
Yoksa böyle olmayacak. Gidelim hadi. Bebek bebek. Pek yakında sahalarda. Tekrar yolumuza çıkıyoruz. Arkadaşlar otobana giriyoruz. Oh be, tertemiz yol ya. Otobanın gözünü seveyim ya. E5 berbat. Arkadaşlar genelde 120 civarı falan gidiyoruz. 110-120. Ara sıra yokluyorum, basıyorum. Bakalım ne kadar yakacak.
Oğlum duman çıkıyor oğlum bu motordan. Duman çıkıyor. Söndür söndür. Arkadaşlar Pulsar sıçtı. Duman atıyordu. Aslanım benim be. Aslanım benim be. İstanbul'a giderim ben bununla. <laughs> İstanbul'a giderim ben bununla. Maşallah. Naneyi yedi Pulsar. Allah nazar değdirmesin. Ben bu zamana kadar senelerdir CG kullanırım. Allah'a şükür hiç yolda kalmadım. Kalmam da inşallah. Makine 250'lik bir de 26-15 tek sekman. Maşallah var hiç. Ya atma ma atma hiçbir şey yok. Tıkır tıkır çalışıyor. Buradan Salih Baba'ya selamlar. Kardeşim yapıyor. Tahliye tapasından atıyor. Yandan göstergeden baktığımızda yarım seviyede olması gerekiyor. Çizgisi var zaten. Yani onun üstüne aşmış. Yani çok koyulmuş ya. O yüzden motorda sıkışınca, ısınınca tahliye tapasından atıyor. Bir şekilde yağı biraz boşaltacağız. Ondan sonra yolumuza devam edeceğiz inşallah. Götümü de çekme ha.
İyi hava abi.
Tamam. Bak tamam diyor, çekiyor ipne. <laughs> Bu yağı koyarken ne derdin vardı da bu kadar yağ koydun? Lan ben de var ya başka bir şey oldu zannettim ha. Ama bak gene de bir şey oldu, gördün mü? <laughs> Gene de bir şey oldu yani. Biz ne zaman böyle yola çıksak hep bir talihsizler oluyor.
Vardır bunda da bir hayır var.
Bir göster de belki dururlar. <laughs> Yola bu şekilde yavaş yavaş çıkacağız. Yapacak bir şey yok. Vardır bunda da bir hayır. Arkadaşlar anahtarımızı bulduk tırcı dayımızdan. Dayımın da arızası var. Onun da yardıma ihtiyacı varmış. Allah sizi gönderdi dedi. O değil de sinek ilacı sıkıyor. Ne alaka anlamadım.
Çalışmıyor.
Maşallah. Arkadaşlar yağı biraz boşaltacağız. Anahtar aldık. Dayıya dedi 18-19'muş lan. Gene olmadı. Lokmayla sıkılmış galiba arkadaşlar. 17-18'miş. Anahtar yok. Kurbağacık da araya girmiyor. Sökemedik. Bu şekilde devam. Adana'ya girdik arkadaşlar. Sağ taraf Adana Şehir Hastanesi.
Bilmem herkes sana bakıyor. Neden acaba?
Geldik Sevgi Adası'na. Buralarda böyle arkadaşlar. Güzel yer. Oturup ailece piknik falan yapıyorlar bakın. Burada genelde bici bici meşhur. Herkes bici bici yapıyor. Közde yapan varsa közde mısır ye. Közde ama haşlanmış değil. Arkadaşlar közde mısır yiyeceğiz.
Bu yolda giderken şeye gittik. Organize sanayiye.
Merhaba arkadaşlar, Sevgi Adası'ndayız.
O niye geri geliyor?
Mısır aldık, mısır yiyeceğiz. Elinizin artığı. Allah Allah. Arkadaşlar canınız çekmiş olabilir.
<laughs>
Vallahi gelirseniz ısmarlarım.
Hakkınızı helal edin.
Ben mısırımı yiyorum, hadi görüşürük.
Yapacak.
Arkadaşlar bunlar doymuyor. Yani bunlar nasıl bir şey anlamadım.
Gel.
Bir de bu şekil yiyor. Bu ne oğlum, bu sefer de bici bici geldi. Arkadaşlar lavaboya girdik. Lavabo nasıl sizce? Yani insanın çıkası gelmiyor buradan arkadaşlar.
Bir de şeyini de göster.
Manzaralı bakın. Çok güzel. Sonunda aradığımız anahtarı bulduk. Yağı boşaltacağız yarıya kadar. Gösterge yarıda olacak. Ondan sonra basıp gideceğiz. Şu var ya şu.
Tamam gördüm çentik.
Tam ortada. Şura şeffaf olacak üstü.
Tamam.
Tuvalet de çok güzeldi ya. Gideyim de bir şey... <laughs> İyi ki bir tuvalet varmış.
Sabun olmayınca eski yöntemlerle devam.
Tabii canım.
Yetmez mi? Banyo yapacak halin yok.
Daha hiç uyumadım, gece çalışacağım. Torna tezgahı beni bekliyor.
Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Yola çıkıyoruz arkadaşlar. Eve mi? Hayır. İşe gideceğim. Vardiyalı çalışıyorum. 12-8'deyim. Daha doğrusu 12.30 8.30. Bizimki buçuklu çalışıyor.
Petrole geçiyoruz. Yani 110-120 gidiyoruz. Fulllediğimiz petrole tekrar gidip fullleyeceğiz. Bakalım hangisi daha çok yakmış. Onlar iki kişi. Pulsar NS200. Ben 250'lik CG. Tek sekman 26 15. Çoğu yerde sıkıştırdım, gazladım. O da sıkıştırdı etti. Bakalım hangisi daha çok yakmış. Petrole doğru geçiyoruz. Ben tornacıyım. Holding'de çalışıyorum. Torna operatörüyüm. Vardiya 3 vardiyalı çalışıyorum. Şu an 12.08'deyim. O yüzden erken dönmem gerekiyordu. Zaten geç çıktık. Şu anda da işe geçeceğim. Yoksa daha güzel şeyler de yapabilirdik ama bu kadar olsun bu da. Bakalım. Osmaniye'ye geldik. Yakıt aldığımız petrole tekrar girip yakıt alacağız. Kazasız belasız geldik çok şükür. Bu biraz daha fazla oldu ilk aldığımızdan. Yani şimdi 178 kilometreye 336 lira yakmış. 336 lira 51 kuruş. CG'miz 178 kilometreye 336.51 kuruş yakmış. Bakalım Pulsar ne kadar yakmış. Benimki 36 lira fazla mı ya? Arkadaşlar Pulsar 304.76 kuruş yapmış. CG de 336.51 kuruş. 32 lira fazla yapmış. O da bastı masa. Gittim yani. Ne? Gene full yokuşa gidek gerek. Benimki daha az yakar. Arkadaşlar öyle işte.
Öyle işte, bir şey demedin ki öyle işte.
Arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Ben buradan işe, siz de gidin yatın. Ufak bir gezinti yaptık. Ben çalışmaya gidiyorum. Siz de yatmaya gidersiniz. Allah'a emanet olun. Bu baba buradan organizeye basar.
Hayırlı geceler.
Arkadaşlar şeyi unuttuk ya, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda buluşalım. Like'ları atın. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.